Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Text Tool aracını ve Text Tool aracıyla yapabileceklerimizi, Text Tool aracının özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Sayfamıza herhangi bir metin eklemek istediğimizde sol taraftaki araç çubuğundan Text Tool nesnesini tıklayıp ardından hangi metini eklemek istiyorsak eklemek istediğimiz alana bir sefer tıkladığımızda imlecimiz oraya yerleşecek. Ardından istediğimiz text ifadesini yazabiliriz. Örneğin ben adımı yazacak olayım. Şu şekilde arkadaşlar text ifadesini ekliyoruz. Text ifadesini ekledikten sonra bu ifadeyle alakalı yapabileceğimiz işlemlerin büyük bir çoğunluğu Text Properties penceresinin içerisinde şuradaki alandan ayarlayabiliyoruz. Burada nereye değiştirebiliriz arkadaşlar? Aynı özelliklerin büyük bir çoğunluğu şuradaki araç çubuklarında da mevcut. Birinci değiştirebileceğimiz şey tekstimizin yazı tipini değiştirebiliriz arkadaşlar. İstediğimiz herhangi bir yazı tipini kullanabiliriz. Sistemle beraber gelen onlarca yazı fontu var. Burada sadece dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Kullanacağımız yazı tipinin ya fontunun şu şekilde öncelikli olarak bir seçelim. Belki Türkçe karakterleri karşılayamayabilir. Mesela Ç, Ş, yumuşak G gibi harfleri karşılayamayabilir. Mesela şurada Berlin Sans FB'yi seçtiğimde büyük İ harfini tanımadı. Burada dikkat edeceğimiz en önemli şey burası. İşte Arial, Times New Roman gibi birçok seçenek ise Türkçe karakterleri içerisinde barındırır. Tabi bu seçeneklerin alt seçenekleri de var. İşte Arial'in örneğin bold olan kalın seçeneği veya işte bold italic veya sadece black olan seçenekleri var. Yazımızı seçtikten sonra arkadaşlar şuradaki köşelere gelip yazımı istediğimiz gibi hem yatayda hem de dikeyde yazımızı ne yapabiliriz? Büyütüp küçültebiliriz. Onun haricinde arkadaşlar şunu yapabiliriz. Yazıyı seçtikten sonra şuradaki AV seçeneği sayesinde, tabii şu an için pasif durumda. Bu seçeneğimizde yazımızı ne yapabiliriz arkadaşlar? Yatayda harflerin arasını açabilir veya harflerin arasını kısabiliriz. Uniform Fill seçeneğinden ise veya şuralardan alttaki renk paletinden yazımızın rengini değiştirebiliriz. Yazımızın etrafındaki çizgiye varsa herhangi bir renk ekleyebiliriz. Çizgi rengini şu alt taraftaki kısımdan ekliyoruz. Mesela şu olsun. Sarı rengi ekleyelim. Şuraya ilk önce tıkladığımızda ise bakın yazımızı sarı renge ne yapabiliriz? Boyayabiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar hemen alt taraftaki seçenekten None yazan kısımdan işte 10 pikseli seçtiğimiz zaman yazımızı 3 boyutlu hale getirebiliriz. Bakın etrafında şu an çizgilerimiz var. Maviyi tıklıyorum.
Mavi tıkladığımda ise yazımı seçtikten sonra mavi tıkladım, içerisinde mavi renge ne yapabilirim? Boyayabilirim. Diyelim ki arkadaşlar x kare gibi bir yazı yazmak istiyorsam şuradan tabi puntosunu değiştirebilirsiniz yazınızın büyüklüğünü, küçüklüğünü. Aynı şekilde şuradan da aynı işlemi yapmamız mümkün. Örneğin 48 punto ile yazmak istediğimde örneğin bir x ifadesi yazıyorum. Bunun üstüne arkadaşlar bir ifade yazmak istiyorsam üslü ifade, hemen şuradaki seçeneklerden position kısmından Superscript Auto'yu seçtiğim zaman bu dakikadan sonra yazacağım her şeyi nereye yazacaktır arkadaşlar? X harfinin veya yazdığım nesnenin üzerine yazacaktır. Tekrar buradan none dediğimde normal formuma dönmüş olurum. Diyelim ki arkadaşlar tam tersi tabana bir şeyler yazmak istiyorsam, örneğin y'nin tabanında bir şeyler yazmak istiyorsam, o zaman yine buradaki seçeneklerden Subscript taban seçeneğini auto veya Synthesis seçeneklerinden bir tanesini seçiyorum. Ardından istediğim yazıyı ne yapabilirim? Alt tarafına yazabilirim. Tekrar eski forma dönmek istiyorsam da buradan none seçeneğini ne yapmam? Seçmem yeterli olacaktır. Diyelim ki arkadaşlar yazdığım bir metnin altını çizmek istiyorsam, diyelim ki şöyle bir merhaba ifadesi yazdım. Yazmış olduğum bu merhaba ifadesinin altı çizili olmasını istiyorum. Onu da arkadaşlar şuradaki underline the text, yani tekstin altını çiz seçeneğinde burada seçeneklerimiz var. İşte double thin dediğimiz zaman alt tarafına iki tane çizgi ekleyecektir. Bir başka ifadeyi deneyelim mesela buradan. Single tick dediğimizde tek çizgiyi atacaktır. Bunların hepsi burada arkadaşlar. Önemli olan tek şey sadece yazımızı veya nesnemizi ne yapmak? Seçili hale getirmek. Bu kısımda arkadaşlar şurası ise paragraf kısmı. Tabi metinsel ifadelerde bir paragraf oluşturma şansımız yok. Önce şuradaki sayfadaki her şeyi siliyorum. Paragrafı nerede kullanırız arkadaşlar? Text aracının içerisinde birkaç saniye basılı tutursanız arkadaşlar text'i seçtikten sonra şöyle kendinize bir yazı alanında ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Bu yazı alanını oluşturduktan sonra arkadaşlar bakın şuraya ben bir ifade yazıyorum. Dedim. Kendi ismimi yeniden yazdım. Diyelim ki bu yazıyı bir şekilde arkadaşlar buraya bir text alanını düşünürsek yazımı eğer ben ortalamak istiyorsam ortala seçeneğini, sola yaslalı seçeneğini, sağ yasla veya iki yana hizala seçenekleri ne yapabilirim? Metin alanlarının içerisinde kullanabilirim arkadaşlar. Bakın şu şekilde metin alanları oluşturabiliyoruz. Burada arkadaşlar kullanabileceğimiz en önemli özelliklerden bir tanesi tabi yazıyı seçtikten sonra şuradan bold yani kalın hale getirebilir. İtalik dediğimiz eğik hale getirebilir. Yine aynı şekilde şuradan Altı çizili yapabilirim veya underline the text seçeneğinden sola, ortaya, sağa ne yapabilirim? Hizalayabilirim arkadaşlar. Eğer ki ekleyeceğiniz yazıda arkadaşlar önüne madde işareti eklemek istiyorsanız o zaman da bulleted list veya Ctrl M araç çubuğunu kullanarak da sayfanızdaki yazıların içerisinde, tekstlerin içerisinde ne yapabilirsiniz? Madde işareti ekleyebilirsiniz. Yine aynı şekilde diyelim ki öyle bir metin ifademiz var arkadaşlar ve bu metin ifadesine, text ifadesine şöyle bir özellik eklemek istiyoruz. Tabii şu özellikleri kullanabilmemiz için arkadaşlar bunun bir text alanı olması lazım. Birçok özellik ancak text alanı oluşturduğumuz zaman kullanılabiliyor. Dergilerde veya gazetelerde metin alanları vardır ve o metin alanlarındaki metnin ilk karakteri büyük harflidir. Onu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şuradaki drop cap dediğimiz veya Ctrl Shift D seçeneğini kullandığımızda ilk yazacağımız harf büyük harfle yazılacak. Ondan sonraki harfler ise normal yazılmaya devam edecektir arkadaşlar. Siz bir şeyler yazmaya devam ettikçe bakın onun alt tarafına gelecek ve alt taraftan devam etmeye başlayacaktır. Bu şekilde ne yapabilirsiniz arkadaşlar? İşte gazetelerdeki veya dergilerdeki ona benzer yazılarda kullanılan bir işareti de oluşturmuş olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki şöyle bir metin ifadem var ve bu ifadeyi ben devam ettiriyorum. Bakın şurayı dolduralım. Altta yazmaya ben devam ediyorum bir şeyler. En sonunda şöyle bir mantıklı bir ifade yazayım. Merhaba diye yazdım. Yazmaya devam ettim ama metin alanımın büyüklüğü bu kadarken ben geriye kalanının hemen yan tarafındaki ikinci bir metin alanında gözükmesini istiyorum. Burada yapacağımız işlem şu arkadaşlar. İlk metin alanını seçtikten sonra şu alt taraftaki siyah ok tuşuna bastığınız zaman bakın şu şekilde bir sembol çıkar ve kalan kısım, yani şuradaki geriye kalan kısım artık şu an panoya kopyalandı. Nereye eklemek istiyorsanız eklemek istediğiniz yerin üzerine geldiğinizde siyah bir ok çıkacaktır. O oka tıkladığınız an eklemek istediğiniz yere bakın. Şuradaki geriye kalan sığmayan kısım yeni metinin içerisine ne yapıldı? Eklendi. Artık ben bunu nereye taşırsam taşıyayım, bu yazı pencerem nedir? Önceki yazı metnimle aynı özellikleri taşır vaziyettedir. Buradan arkadaşlar tabi istediğiniz gibi o metin alanının özelliklerini ne yapabilir? Büyütebilir, yerini değiştirebilir vesaire, istediğiniz tasarımı yapabilirsiniz. Aslında her şey nerede arkadaşlar? Şuradaki karakter penceresinin içerisinde. Şimdi arkadaşlar tekstlerle alakalı en çok kullanacağımız özelliklerden, yerlerden bir tanesi de şu. Özellikle de logo tasarlarken kullanabileceğimiz alanlardan bir tanesi de şudur. Yazıyı herhangi bir yola veya herhangi bir bölgeye ne yapmak? Yapıştırmak. O bölge çerçevesinde hareket ettirmek. Diyelim ki bir logo tasarladığımızı düşünelim. Şu şekilde bir dairemiz var ve bu dairenin içerisine ben ismimi bir şekilde döndürmek istiyorum daire çerçevesinde. Şöyle biraz puntosunu büyütelim. 48 puntoyla adımı yazıyorum.
Evet. Metninizi yazdıktan sonra arkadaşlar seçim aracını seçip önce yazınızı ve Shift tuşuna basarak birleştirmek istediğiniz yol olarak kullanacak olan diğer nesneyi de seçiyoruz. Her iki seçiliyken Text menüsüne gidip buradan Fit Text to Path seçeneğini ne yapıyorum arkadaşlar? Tıklıyorum. Tıkladığım zaman artık ne yaptı bakın. Yazım aşağı taraftaki çizgiyi kendisine yol olarak belirledi. Eğer ben aşağıdaki o yolun gözükmesini istemiyorsam şu mavi çizginin, yapacağım tek şey arkadaşlar aşağı taraftaki çizgi rengi bölmesine gidip buradayken sağ tuşa bastığımda ne yapacaktır arkadaşlar? Yazımın renginde ne yapabilirim? Değiştirebilirim. Şu şekilde seçtikten sonra sağ tuşa basıyorum. Alt taraftakine böylelikle çizginin rengini ne yapmış oldum? Kaldırmış oldum. Bakın şöyle bir yazıyı elde ettim. Peki arkadaşlar bu yazıyı elde ettikten sonra diyelim ki yazı üzerine bir takım işlemler yapmak istiyorum. Ne olabilir mesela? Şuradaki T harfini aşağı doğru almak istedim. Sadece T harfini kullanacağım. Bunun için ne yapıyorum arkadaşlar? Şuradan Shape Tool aracını tıklıyorum. Artık bakın ne oldu? Aşağı taraftaki yazım bir shape haline geldi. Şu şekilde bakın. Şu arayı açıp ne yapabilirim? Yazıyı başka tarafa doğru yönlendirebilirim. İstediğiniz gibi yazıyı şekillendirebilirsiniz. Önemli olan nedir? Şuradaki kısmı taşımak. Biraz önce aşağı doğru iken şu an yukarı doğru hale geldi. Şöyle biraz daha çaprazlaştıralım. Farklı şeyler ne yapabilirim? Yapabilirim. Bunlar arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Deneme yanılma yöntemiyle bunlara bir şekilde değerlendiriyorsunuz. Ve aynı şekilde yazıyı seçtikten sonra Shape Tool seçiliyken şuradaki oklar çerçevesinde de yazınızın arasındaki boşlukları ne yapabilirsiniz? Bakın yazınızı şu şekilde açabilir ve istediğiniz şekle kavuşturabilirsiniz. Bunlar en çok nerede kullanılır arkadaşlar? İşte logo tasarlarken kullanabileceğimiz özellikler. Şimdi arkadaşlar diyelim ki bir yazı yazdığımızı düşünelim. Yine herhangi bir metin ifadesi ekleyelim. Mesela merhaba yazısını ekliyorum. Böyle biraz büyük bir puntoyla yazalım. Merhaba dedim. Bu merhaba yazımı ben eğer belirli bir açıyla döndürmek istiyorsam yapacağım tek şey arkadaşlar, yazımı seçtikten sonra şuradaki rotate penceresinin içerisine gelip angle of rotate yani açıyla döndür seçeneğin içerisine gelip örneğin 90 derece yazacak olursam yazım 90 derece ne yapmış olacaktır arkadaşlar? Dönmüş olacak. 180 diyelim, bu sefer de ne yapacak? Yazım tam 180 derece dönmüş olacak. Diyelim ki 45 derece diyelim. 45 derecelik bir açıyla istediğim şekilde ne yapabilirim? Yazımı yönlendirebilirim. Yapacağımız işlemlerden bir tanesi de bu. Diyelim ki başka bir yola birleştirme işlemi daha yapalım. Hatırlarsanız eğrili çizgiler çizerken neyi kullanıyorduk arkadaşlar? Freehand aracını kullanıyorum. Freehand aracıyla ben şöyle kendime bir tane yol belirledim.
Yolumu çizdim. Çizdiğim bu yol arkadaşlar tabi çizgi rengim olmadığı için gözükmüyor. Sarıyı seçelim. Şöyle bir tane yol çizdim kendime. Çizdiğim bu yola ne yapacağım arkadaşlar? Ben yazımı birleştireceğim. Yapacağım işlem şu. Bunu yazdıktan sonra sayfama bir tane yazı ekliyorum. Yine kendi ismimi ekleyeyim. Rengimiz de ne olsun arkadaşlar? Sarı renkli olsun. Yazımı seçtim. Sarı renge bastım. Biraz pembe diyelim. Biraz daha belirgin olsun. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Hem bu yazımı hem de aşağı taraftaki şeklimi çizdikten sonra tabii öncelikli olarak çizdiğim o şekli ne yapmam lazım? Şöyle bir geri alalım arkadaşlar. Önce bir çizgim gözüksün. Çizgiyi gösterme işlemini yapmadık. Hemen geldim şuradan Freehand Tool aracıyla sayfama bir tane şöyle düz bir çizgi çiziyorum. Çizgimin kalınlığını şöyle 8 piksel yapalım. Çizgim biraz daha, hatta 16 piksel diyelim. Şimdi bu çizgimi eğmek istiyorsam neyi kullanıyordum arkadaşlar? Shape Tool aracını kullanıp hem şu başlangıç düğmesini hem de sondaki başlangıç çubuğunu seçip neyi kullanıyordum arkadaşlar? Yukarıdaki Convert to Curve, yani eğimli hale getir dedim. Şu şeklini biraz şöyle eğelim, büyüyelim. Şöyle biraz daha büyütelim. Evet. Dedim ki arkadaşlar şöyle bir eğimli bir bölgemiz var. Ve ben bu eğimli bölgenin içerisine şuraya ismimi veya ona benzer bir şeyi eğmek istediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Şöylece eğelim biraz daha. Evet. Şöyle bir yazım olsun. Buraya bir yazı nesnesi ekleyeceğim. Neyi ekleyelim mesela? Merhaba, dersimize hoş geldiniz yazısını buraya eğmek istiyorum. Yapacağım tek işlem yazımı ve Shift tuşuna basarak aşağı taraftaki yol nesnemi seçip Text menüsünden Fit Text to Path, yani yola yapıştır seçeneğini seçiyorum. Seçtikten sonra da arkadaşlar ne yapabilirim? Şuradan yazımın puntosunu biraz artıracak olursam, fazla büyütmeyeyim tabi yazımızın oradaki seçeneğine göre. Tabi program çerçevesinde arkadaşlar bu biraz bozuluyor, donuyor, hafızaya alıyor. O sizi yanıltmasın. Belirli bir süre sonra şurası gidiyor. Burada bir karışıklık yaşandığı için orası öyle bir şekilde geliyor. Orası sizi fazla ilgilendirmez. Yapacağınız tek şey belirli bir süre ne yapmak? Biraz beklemek. Burayı da temizleyelim arkadaşlar. Bir de text menüsünde ne yapabilirim? Hazır nelerim var arkadaşlar? Yazı seçeneklerim var. Bakın gitti biraz bekleyince.
Onlar da neler arkadaşlar? Nereden ekliyorum? Text menüsünün içerisinden Insert Character seçeneğini kullanarak ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Hazır olan birçok karakteri sayfanıza ekleyebilirsiniz. Örneğin bir dolar işareti lazımsa işareti seçip ardından sol tuşa basarak sayfamıza ne yapıyoruz? Bunu sürükleyerek ekliyoruz. Bunu büyütüp bunun üzerine ne gibi değişiklikler yapabiliriz işte? Rengini değiştirebiliriz vesaire. Buna benzer birçok işlemi yapabiliriz. İşte kalın hale getirebilir, italik yapabilir, altı çizili yapabiliriz. Birçok değişikliği ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Bir tane de et işareti ekleyelim. Aldım, sol tuşa bastım, sürükledim. Şöyle biraz büyüttüğüm zaman bir et işareti de eklemiş oldum. Arkadaşlar bunlar daha ziyade en çok, tabi burayı kapatmak istiyorsak tekrar testten insert karakteri ortadan kaldırıyorum. Burada arkadaşlar yapacağımız en önemli şey nedir? Bol bol uygulama yapmak. Ne kadar çok uygulama yaparsanız oluşturmak istediğiniz birçok şeyi rahatlıkla oluşturabilirsiniz. Burada en çok kullanacak olan özellik de yola yapıştır özelliğidir. Özellikle de logo tasarımlarında en çok kullanacağımız değişikliklerden bir tanesi. Text ile alakalı anlatabileceğim şeyler burada arkadaşlar. Birincisi Text Properties penceresi. İkincisi ise yine text menüsünden karakter ekleme ve Fit Text to Path seçeneği, yani yola yapıştır seçeneği. Geriye kalan kısımlar paragraf hizalamaları, işte yazının rengini değiştirme, yazının dış çizgisini değiştirme, yazı teksti oluşturma vesaire gibi özellikler. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım bu dersimizde de faydalı olmuşuzdur. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle.